Merhabalar arkadaşlar, kasılma videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Dark Orbit'te hani biliyorsunuz kasılma serimiz var. O seriye devam ediyoruz. Hani ne oluyor? Görevleri falan yapıyorum. O sırada sohbet muhabbet ediyoruz. Falan filan dersin. Bugün de dünün görevleriyle birlikte birkaç görevim var. Yaklaşık 13.000 15.000K arası uridium alacağımız bir video olacak. Şimdi benim uridiumum zaten bayağı bir var. 600.000 mi? Öyle bir şey. Niye daha fazla kasmaya çalışıyorum? Çünkü bu arada oyuna ne oluyor ya? Oyun bir tık sanki kasıyormuşçasına bir şeyler hissettim. Daha fazlasını ne yapacağım? Daha fazlası tabii ki bizim geliştirmede işime yarayacak benim. Şöyle size göstereyim. Belki geliştirmem de vardır. Benim zaten irisler vesaire hepsi full biliyorsunuz. Irisler, apis falan filan. Sadece full olmayan... Bak ya. Şundan nefret ediyorum. Şuna tıkla. Şunlar var. Hani 13 levele onları da basacağım. 13 levele basmam için mesela kaç uridium istiyor? 27.000 uridium istiyor. O gün indirimle, yani bu cuma indirim var biliyorsunuz. Haftalık takvimi ben yayınladım. Orada bu cumanın indirimi var. Ve indirimde de ben de bir indirim çekeceğim. %25'te kendim indirim çekeceğim. Çok ucuza hani geliştirmeler yapacağız. Eğirim yeteri kadar var mı bilmiyorum. 5800 tane var ki bence gayet yeterli. O iyi olacak. Benim bu gemide artık ihtiyacım olan şeylerden modül olduğunu düşünüyorum. Bir tane yeşil modüle ihtiyacım var. Onun dışında şu bir görevlere bakalım. Tamam. Buradaki görev bitti. Şimdi 2-4'e gideceğiz. Orada gördüğümüz tüm yaratıkları keseceğiz. Sibo falan da. Bir tane Sibo keseceğiz. Sonra Mordon falan keseceğiz işte. Bir de gemi değiştirmeyi düşünüyorum. Hani gelirse güzel bir gemiye geçmek isterim. Aklımda Cyborg var. Hatta şöyle bir plan var aklımda. Belirli bir gemi yok. Ama şu modül açacağız bir ara bir videomuzda. Onda güzel modül hangisine çıkarsa artık ona geçiş yapacağız. Çünkü daha iyi olacak diye düşünüyorum. Zaten şu anki hasarım fena değil. 22.000'lere kadar çıkıyor. Hiçbir destek vesaire yok. Bakın lazerimde şey yok. Onun dışında normal bir desteğim yok. Hani tecrübe puan desteğim var. Bir tek o da biliyorsunuz hasarı herhangi bir şey yok. 24.000'e falan çıkıyor hasar. Hasarımız fena değil. Sadece birazcık daha arttırmam gerekiyor. Bu arada şu mordonları keselim. Bir de keşke şunları toplasaydım ya. Bu ne lan? Şuna yardım edelim. O ona gidiyor, tamam. Biz de şu taraftakilere bakalım. Bu taraftaki yaratıkları keselim. Şu da mordon, aynen.
Oyunun kalitesini bir tık daha düşürdüm. Çünkü iyi kalitede oynamaya zaten bu oyuna gerek yok. Biliyorsunuz çok fazla bir artısı olmuyor size. FPS ne kadar yüksek olursa o kadar iyi oluyor. Bu arada kalp ve ikinci konfiye geçtim çünkü hızlı olmak istiyorum. Yani bunlara çok fazla bir hasar atmaya gerek yok. O kadar şey değiller. Hani ikinci konfide 6000'e kadar çıkan bir hasarım oluyor. O da yeterli olacağını düşünüyorum. Fazlasına gerek yok. Şunları da keselim. Bu görevi bitiriyorum. Şu ve şunu kesiyorum. O ölür zaten. Sonra da bunu kestik. Şunu da toplayalım. Hani toplama görevi de var. Ki onu her türlü hallederiz zaten. Bunu sonra yapacağız. Şimdi Mordon avına çıkalım. Bir 13 tane falan daha Mordon keselim. Sonra da bu görevi de bitirelim. Evet, sonuncuyu da patlatıyoruz. Ve bu görevi de hallediyoruz. Şimdi şeyden Simon kalmış çok az bir miktarda. Bir de şu geliştirmeyi şuradan, pardon, zenginleştirmeyi bir yapayım. Ardından Simonlarımızı keselim. Şunu alacağım ve şu tamamlanacak gibi aynen. Şimdi ise şundan Simon'a geçelim. Bir 6 tane daha kesiyoruz. Ardından bir görevi daha hallediyoruz. Ya biliyorsunuz günlük görevler çok işinize yarayacak. Hani ben şu an 13.000 uridium kasıyorum. Bakalım kaç dakikada kasıyoruz. Gayet hani hatta 13.000'den de fazla olacak. Çünkü lokum keseceğiz. Bir de tallon keseceğiz. Onlardan da bir şeyler gelecek. O ne lan? Kaçtı herif ya. Bu görevi de hallettik. Şimdi büyük ihtimal şu iki büyük görev kaldı. Aynen. Gidelim. Önce tallonumuzu halledelim. Ardından lokumlarımızı halledelim. Ben 2.7'de yapıyorum genelde bu lokum kesme olayını. Evet, ilkini kesiyorum. Ölmek üzere. Öldü. Lan içinden şey çıktı ya. Çöpü çıksa daha iyiydi. Oho, bedava mor tallon. Vallahi şu oyunda tallon bulması artık çok zorlaştı. Çünkü hepsine bir saldıran var. Hepsine bir sıkan var. Yani çok sinir bozucu. Bir tane daha buldum. Şu an bunu da hallediyorum. Ya bulunca kesmesi sıkıntı değil ama işte bulması çok zor şu anda. Biliyorsunuz niye de bulamadığımızı. Çok fazla aktif oyuncu olduğu için biliyorsunuz. İyi, bir tane daha buldum valla. Last one. Evet, bir tane daha buldum. Bunu da hızlı konfide kesiyorum. Bu arada ben işlerinden çıkanları toplamayı unuttum. Bunu peki pet toplar mısın şu etraftakileri? Ben de bunu alayım. Evet, bunu da hallettik. Kaldı bu. Bunu da şimdi gidelim yapalım. Bunu yapması daha kolay. Çünkü hem daha fazla lokum oluyor hem de daha az oyuncu oluyor o haritada. Tabii öyleydi bir ara. Şu an nasıl bilmiyorum. Onu da halledeceğimizi düşünüyoruz bir şekilde ya. Evet, yaratığı bulduk. Gördüğünüz gibi çok fazla yaratık var. <laughs> Sibo, Lordakia'lar falan. Hop, bir tane daha buldum hemen. O geldi hatta doğrusu bana. O beni buldu.
İyi ya valla, şu lokum görevi en iyisi bence. Hani sadece şu duranium toplaması sıkıntı. Yani sıkıcı daha doğrusu. Ama kesme olayı bayağı kolay. Bir tane daha buldum hemen. Gayet iyi. Bunu da alayım hocam. Bunlar 64-64 veriyor. Yani 3 tane daha kesince oluyor herhalde ya. Map'te gerçekten çok yaratık var ya. <laughs> Bu sporlar var ya, oradaki sporlar, onlar çok kalabalık ediyor map'i. Bunu da kesmek üzere ilk. Evet. İçinden çıkanı bir alayım. Tamam, onu tamamladık. Son bir tane de lokumumuz kaldı. Onu da kesiyoruz. Ve videomuzun sonuna doğru geliyoruz. <sighs> Evet arkadaşlar, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü biz tıklıyorsunuz, pıt yapıyorsunuz, oluyor. Like ve yorumlarınızı da bekliyorum. Çünkü yorumlarınızı okumak gerçekten çok zevkli oluyor. O yüzden hani önerilerinizi... Ne? Ne dedim lan? Önerilerinizi, tavsiyelerinizi, istediğiniz oyunlar varsa onları ya da Dark World'le alakalı merak ettiğiniz şeyler varsa onları, aklınıza gelebilecek her türlü soruyu sorabilirsiniz. Cevaplarım bildiğim kadarıyla, cevaplayabildiğim kadarıyla. Bunu da öldürdük ve tamamdır. Bu görevleri de hallettik. Aslında şuna da girişesim var ama şu görev beni çok sıkıcı geliyor bana ya. Şimdi ne kadar uridiumum oldu benim? 670 bin uridiumum olmuş. 600 kaçtı ki lan bu? Bakalım abi. 656 idi. 70 olduğuna göre 14.000 uridium kasmışız. Demiştim zaten hani videonun başında da 13.000 ile 15.000 arasında bir şey kasacağız. Tam 14.000 işte, ikisinin ortası olmuş. İyi oldu. Hani dediğim gibi Uridium'u da belki şunu da çekerim yarın bir gün. Harbi onu da çekerim. <laughs> Neyse. Cuma yaparım onu da büyük ihtimal. Bugünlük bu videodan bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.